Selamlaar. Steam'in Sonbahar Oyun Festivali başladı. Peki nedir bu oyun festivali? Oyun festivali yeni çıkacak oyunların demolarının sergilendiği yer. Burada size ücretsiz oynama şansı veriyor ve bu şekilde de ücretsiz oynayarak yeni gelecek oyunlar hakkında görüş bildirebiliyorsunuz. Şu anda en popüler oyunlar arasında Party Animals yer alıyor ve ben birçok yayıncının bunu oynadığını gördüm. Gerçekten çok keyifli bir oyun. Özellikle karakterleriyle çok dikkat çekiyor. Ben de indireceğim yakın zamanda. İkinci olarak Ghostrunner ön sipariş için hazır durumda. Üçüncü olarak The Survivalist oyunu ön siparişte şu anda. Diğer oyunları da burada görebilirsiniz. Popüler olanlar burada. Eğer oyunları beğenirseniz istek listenize ekleyebilir ya da ön sipariş verebilirsiniz. Burada bazı oyunlar için ön sipariş açılmış. Bazı oyunlar için de sadece istek listesini ekleyebiliyorsunuz. Benim şu anda istek listemde 4 oyun var yaklaşık. Gördüğünüz gibi burada etkinlik takvimi var. Oyunlar burada canlı olarak oynanıyor. Oynayışını burada yayın açanlar tarafından görüyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz. Pek çok oyun var aslında burada indirebileceğiniz ve canlı olarak izleyebileceğiniz alanlar var. Siz de eğer ücretsiz oyun indirmek ve yeni oyunlar denemek istiyorsanız bu oyunlara mutlaka bakmanızı öneriyorum. Burada aksiyondan maceraya, stratejiden spor ve yarışa kadar pek çok oyun türü bulunuyor. İsterseniz korku oyunu oynayın, isterseniz bulmaca oyununu oynayın. Bu şekilde de kendinize uygun oyunları bulup ücretsiz olarak oynayabilirsiniz. En çok indirilen oyunlara bakalım hep birlikte. En çok indirilen dediğim gibi Party Animals oyunu. Bu oyunu Fall Guys gibi yayıncıların severek oynayacağı eğlenceli bir oyun olarak görüyoruz. Şu şekilde de görebilirsiniz. Çok tatlı karakterleri var. Oynaması da oldukça zevkli. Şuradan oynanan oyunlara bakabilirsiniz. Şu anda hangi oyunlar en çok oynanıyor? En çok istenen oyunları da burada görebilirsiniz. Yani burayı mutlaka kontrol etmeniz lazım. Kısa bir süreliğine demolarını ücretsiz oynayabilirsiniz. Peki Steam'de bu sayfayı nereden bulacaksınız? Hemen onu da göstereyim. Steam'in mağaza sayfasına girdiniz ve aşağıya doğru inerken Steam Sonbahar Oyun Festivali'ni gördünüz. Yakında çıkacak müthiş oyunlar diyor. Yüzlerce oyun demosu ve canlı yayınlar diyor. Ve 13 Ekim saat 20'ye kadar devam edeceğini söylüyor. Yani oynamak için şu anda 4 günümüz var. Ve o 4 günde şuradaki oyunların tadını çıkartın derim.
Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Siz de ücretsiz oyunların tadını çıkartın. Yorumlara en beğendiğiniz oyunu yazmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz eğer like atın ve kanalıma abone olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.